Merhaba arkadaşlar, bugün oturma modunu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz e, eski yıllarda hani birçoğumuz pluginleri falan hiçbir şey keşfetmemişken e, oturmayı bilmiyorduk. Harbiden Minecraft'a geliyorduk. Hani şöyle mesela şu merdivenlere koltuk niyetine böyle eğilerek duruyorduk ve hani oturmuş havası veriyorduk. Bakın film mim çekerken, bir şeyler yaparken işte e, Minecraft içerikleri üretirken. Ama arkadaşlar e, artık bu modla hepsine son vereceğiz. E, hatta pluginleri de keşfettikten sonra arkadaşlar e, oturmayı öğrendik. Hani böyle pluginlerle falan gelip sağ tıklayıp böyle oturuyoruz. Fakat e, benim en son bildiğim mesela plugin'de arkadaşlar, oturma plugin'de e, bizim çocuklar sağ olsun Burak Oyunda kanalında mesela Survivor çekerken yapmışlardı e, pluginler. E, o yüzden arkadaşlar e, hani sağ tıklıyorduk, oturuyorduk fakat çok kötü bir görüntü oluyordu. Ne oluyordu biliyor musunuz? E, sürekli yukarıdan ok saplanıyordu. Bu çünkü plugin'in mantığında vardı benim bildiğim kadarıyla. Hani o şekilde yapılmış e, ve çok kötü duruyordu gerçekten. Hani sürekli oraya hani bir spam point çekercesine mi, oraya sürekli seni böyle saplarcasına mı ne, e, sürekli bir ok düşüyordu. Benim en son bildiğim plugin bu. E, o yüzden böyle konuşuyorum. Fakat hani onu güncellemiş de olabilirler şu an. Hani sorunsuz bir şekilde çalışıyor da olabilir. Fakat arkadaşlar bu mod sayesinde hiçbir pluginle falan uğraşmanıza gerek yok. Direkt istediğiniz her yere oturabiliyorsunuz. Hani böyle bu şekilde e, ne bileyim hani merdiveni e, koltuk niyetine kullanmanıza gerek yok. Direkt arkadaşlar istediğiniz her yere, hoşunuza neresi gidiyorsa, piknik mi yapacaksın, geliyorsun arkadaşlar böyle çimene oturuyorsunuz. Bakın evet, çimende şu an oturuyorum istediğim gibi, e, kendimi böyle çimende e, oturtabiliyorum. İşte daha sonra gidiyorum burada e, sandstone'a, yani kum taşına da oturabiliyorum istersen, bakın gördüğünüz gibi. Evet. Peki bunu neyle yapıyorum? Hangi tuşla yapıyorum? Bu arada arkadaşlar oturduktan sonra e, bakın e, shift tuşuyla kalkıyorum hani yerimden oturduktan sonra. Peki oturma tuşu ne? Hani istediğim yere oturmanın tuşu ne? Bakın buraları mesela da buralara falan da oturabiliyoruz mesela, bakın böyle bu şekilde oturabiliyoruz. Ee, dediğim gibi e, shift ile kalkıyoruz fakat oturma tuşumuz ne? Şimdi arkadaşlar oturma tuşumuz manuel olarak kontrollerde X gözüküyor. Yani X'e böyle azıcık iki saniye basılı tutunca e, baktığımız bloğa bakın şöyle ona doğru oturabiliyoruz böyle. E, ve şöyle bir kural var benim bildiğim kadarıyla modda, bir ya mesela dört blok öteye üç bloktan sonra şuraya mesela e, oturamıyoruz. Bakın hani X X tıklıyorum ama olmuyor. Buralara oturabiliyorum mesela üç blokluk sınırım var diye biliyorum modda arkadaşlar. Böyle mesela bak bir burası, şuradan iki, üç, bak buraya mesela oturabiliyorum ama dördüncü bloğa uzaktan oturamıyorum arkadaşlar çünkü algılamıyor. Bakın bir, iki, üç, dört oraya mesela algılamıyor ama üçüncü bloğa kadar algılıyor. Ee, bu olay sağ, sol, arka, çaprazda da her yerde geçerli. Yani üç blok ötemizdeki her yere e, X ile beraber oturabiliyoruz. E, onu da söyleyeyim dedim. E, ve ha ne demiştim? E, manuel olarak arkadaşlar X tuşu gözüküyor. Bunu e, başka bir modla çakışırsa buradan sit sit e, tuşunu, sit tuşunu daha doğrusu e, X yerine başka bir şey yapabilirsiniz. Hani nokta yaparsınız, caps lock yaparsınız, artık size kalmış ama manuel hali, hali X arkadaşlar. Ee, başka bir modla e, tuşların çakışması halinde bunu değiştirebilirsiniz kafanıza göre e, oradan. Evet arkadaşlar bu şekilde modumuz yani e, kısaca mantığı bu. İstediğimiz her yere bakın e, istediğimiz gibi oturabiliyoruz. E, ben gerçekten modu çok beğendim. E, hani istediğimiz her yere oturmak gerçekten çok güzel. Sadece böyle E, ne bileyim hani bu e, merdivenleri koltuk niyetine kullanıp oturmuyoruz. İstediğimiz her bloğa, çimene, çayıra, her yere, her yere, istediğimiz her gördüğümüz yere, hoşumuza giden yere oturabiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Bakın buraya da oturdum mesela. Chestlerin üstüne de oturabiliyoruz. Fakat hani e, o chest'in alt içine giriyorsunuz. Yani daha doğrusu hani öyle bir bozukluk var. Boş verin onu. Chestlerin üstüne oturup ne yapacaksınız yani, o kadar da <laughs> oturmayın. E, evlerin çatısına falan bu şekilde oturabilirsiniz. İstediğiniz yere arkadaşlar oturup e, tadını çıkartabilirsiniz modun. E, haberiniz olsun diyorum. E, bu moddan da ve aşağıda bunu size tabii ki de e, veriyorum arkadaşlar. Aşağıdan indirmeyi unutmayın modu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Tavşan kulaklarımla size ne diyeyim? Elveda diyeyim. El... Neyse ben baba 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 ben şarkı söylemeyeyim. Ben şarkı söylemeyeyim. Benim sesim çok kötü. Evet, ben şarkı söylemiyorum. Baba baba baba.